icradestek nokta com hukuk sitesinde faiz alacak hesapları yapacağız. Açılan sayfada dilediğimiz alacağı seçip hesabını yapabiliriz. Şimdilik kira veya nafaka da aynı şekilde hesabını yapabilir. T L cinsi tıklıyoruz. Bu iki aşamalı bir hesap şekli. Önce ilk ayın kirasını veya nafakasını giriyoruz. Ve ilk ayın dönem başını, yani vade tarihini giriyoruz teknik olarak. Dönem sonunu, takip tarihini veya dava tarihi veya hesap tarihi, onu yazıyoruz. Hesapla ve ekle yapıyoruz. Bu birinci aşama hesaplama yapacak. Açılan cetvelde diyelim ki bir ayın tamamını ödendiğini farz edelim. Üçüncü ayı ödemini tıklıyoruz e, ve onlar ödenmiş oluyor. Bazı aylarda e, bir kısmı ödendiğini kabul edelim. İşte beşinci ayda beş yüz lirasını ödemiş olsun ve sekizinci aydan da altı yüz lirasını ödemiş olsun. Onları ödeme şeklinde giriyoruz. Yeniden ve e, kiranın da bir dönem sonra arttığını kabul edelim. Yazdığımız zaman ondan sonraki dönem kendiliğinden artacak. Yeniden ekle veya yeniden hesaplamaya tıklıyoruz. Ödemeleri düşüyor. Artışları hesaplamaya dahil ediyor. Hesaplamayı ona göre yapıyor. Hesapla ve ekle cetveline basınca ekrana sonuç itibariyle alacak geliyor. Yazdır butonunda yazabileceğimiz gibi ofis sayfasını açarak kopyala yapıştır veya da ofis şeklinde yazdırma yapabileceğiz. Asıl sonuç hesabı ve ödemeler, kira artışları hesap cetveli, altında da faiz hesapları geliyor.